Herkese merhaba arkadaşlar. Biz M L P İkizler kanalından Rainbow Pie ve Sunset Shimmer'ız. on dört aboneye çok teşekkür ediyoruz. Evet. Ne zaman on dört oldu? Harika bir şey bu. Evet evet harika bir şey. Bunun için çok mutluyuz. Sizlere abone olanlara da çok teşekkür ediyoruz. Evet. Evet. Umarım video çekip de yükleyebilirim. İyi de orada internet olmayacak ki. Daha buradan Ankara'ya nasıl internet çeksin ya? Annemin iş yerinde de çekmiyor. Zor çekiyor. Neyse. Ama e, orada pony aldım, yani Ankara'da pony aldığımda e, yine de video çekip de, çekip de Çaycuma'ya, Çaycuma'ya geldiğimde yükleyeceğim arkadaşlar. on dört aboneye çok teşekkür ediyoruz. Bay bay. Ve kısa olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çünkü sadece bir teşekkür etmek istedim. Ee, e, teşekkür etmek istedim. Ya, öbürkülerden de e, çok fazla şey olmasa da böyle yapmak istedik. Bay bay. on dört abone için çok teşekkür ederiz. Tamam Cadence, biz zaten teşekkür ettik. Ha, doğru. Sadece ben de bir teşekkür etmek istedim. Harika bir şey. <coughs>